Sevgili Türkiye, Eylül ayı itibariyle önce ilköğretim okulları, ortaöğretim okulları ve şimdi de üniversitelerimiz eğitim öğretimi açıldı. Bütün çocuklarımıza ve gençlerimize başarılar diliyorum. Eğitim, bir ülkenin geleceğinin inşası için en temel unsurdur. Ekonomi gibi ülkenin en önemli konularını dahi ehil kadrolar marifetiyle kısa bir zaman diliminde çözmek mümkünken, eğitimde bir düzelme olması, düzelmiş bir eğitimin sonucunun görülmesi için on yıllar gerekmektedir. Bu hükümet yirmi yılda bozduğu ekonomi eğitim sistemimizi felç etmiştir. Artık okullarımız sos verir haldedir. Ne ilköğretim okullarımız, ne orta, orta öğretim okullarımız, ne de üniversitelerimiz iç açıcı durumda değildir. A K P iktidarının yıllar içerisinde eğitim sistemini on sekiz kez değiştirdiğine şahit olduk. Nasıl ki Devlet İhale Kanunu yüzlerce kez değiştirerek yolsuzluğun önünü açtıysa, eğitim sisteminde de on sekiz kez değişti, değişiklik yaparak eğitim sistemini karma karışık, içinden çıkılamaz bir hale getirmiştir. Geride bir enkaz bırakmaktadır. Dünyada Türkiye'nin eğitimdeki yeri her geçen gün alt sıralara gerilemektedir. A K P çok üniversite açmakla övündü ve bugün iki yüz dokuz üniversitemiz var. Ülkemizde seksen üniversite varken ilk binde birçok üniversitemiz vardı. Dünyadaki en iyi üniversiteler sıralamasının ilk bin sırasında birkaç tane üniversitemiz vardı. Şimdi iki yüz dokuz tane üniversitemiz var ama ancak iki tane üniversitemiz ilk bine girebilmektedir. İlk öğretimdeki çocuklarımızın <clears throat> önemli bir kesiminin okula aç gittiğini biliyoruz. Derse aç giren çocukların dinlediği dersi anlayamayacağı ve başarısız olacağı açıktır. Yandaş şirketlere sağlanan vergi aflarının bir kısmıyla bu çocuklarımıza günde bir öğün yemek verilebilir. iki bin iki yılında altmış sekiz bin olan ataması yapılmayan öğretmenler sayısı milyonlara ulaşmıştır. Her gün Milli Eğitim Bakanlığı önünde ataması yapılmamış mülakat mağduru gençlerimizin feryatlarını duyuyoruz ve görüyoruz.
Plansız üniversite açmak, mesleksiz ve lisans diplomalı, işsiz ve umutsuz gençlerin sayısını artırmıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kamuya işe alımlarda mülakatı kaldıracağız sözünü vermişti iki bin yirmi üç seçimlerinden önce. Seçimi kazandığında bunu tekrar unuttu ve Milli Eğitim Bakanı da mülakatı kaldırmamakta ısrar ediyor. AK Parti'ye sesleniyorum. Mülakat kurnazlıklarıyla parti teşkilatınıza üye olmayan çocuklarımızın hakkını gasp etmenize göz yummayacağız ve müsaade etmeyeceğiz. Liberal Parti olarak ülkemizin evlatları için var gücümüzle çalışmaya, onların hakları için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle yeni eğitim öğretim yılının ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimize ve çocuklarımıza başarılar diliyorum. Hükümet maalesef hukuktan koşar adımlarla kaçmaya devam ediyor. on beş Temmuz sonrası yargılamalar ve cezalandırmalar, cezalandırmalarda neredeyse bir düşman hukuku uygulayan iktidar, bunun sonucu olarak yüzlerce vatandaşımız bu dönemde maalesef ağır hastalıklarla olumsuz cezaevi koşullarında hayatlarını kaybettiler. En son Menemen R tipi cezaevinde bulunan İbrahim Güngör adlı bir vatandaşımız mevcut hastalıklarının yanı sıra Alzheimer'a da yakalanarak yakalanmıştı. Alzheimer gibi ciddi hastalığı olmasına rağmen cezaevine gönderildi. Normalde bu insanın cezai ehliyetinin düşürülmesi lazımdı. Hastalıklarının ilerlemesi nedeniyle yoğun bakıma kaldırılarak cezaevinin sorumluluğu altındayken vefat etti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ayrıca babası için çırpınan kızı da bir zulüm örneği olarak hapiste tutulmaktadır. Babasının cenazesine elleri kelepçeli olarak getirildi. Evinin içinde bile kelepçeleri açılmadı. Hem fiziksel hem de psikolojik sağlığı gün geçtikçe kötü, kötüye gitmesine rağmen İbrahim Güngör'e Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalabilir raporu verdi. Adli Tıp Kurumu daha önce de bu gibi ağır hastalıkları bulunan vatandaşlarımıza cezaevinde kalabilir raporu vermekte bir mahsur görmemişti.
Maalesef cezaevinde kalabilir raporu verilen diğer vatandaşlarımızı da ya cezaevinde ya da cezaevinden çıktıktan kısa bir süre sonra kaybetmiştik. Bu raporlarda imzası bulunanlara sesleniyorum. Hafızamızdan kimsenin şüphesi olmasın. Sorumluluktan kaçamayacaksınız. Zamanı geldiğinde hukuk önünde bu ölümlerin hesabı sorulacaktır. İdam cezası hukukumuzdan kalkmıştı. Çok şükür ki kalkmış. Bu hükümetin elinde bir de idam cezası olsaydı ne zulümlere maruz kalacağımızı Allah bilir. Rejimin düşman hukuku uygulamasıyla cezaevinde ölüm bir kural haline geldi. İbrahim Güngör tutuklandığında da ölümcüldü. Daha önce Manisalı Nusret abi, Bülent Arınç'ın Nusret abisi de ölümcül sedyeyle cezaevine götürülmüştü. Onun da cenazesi geldi. Şimdi Beylikdüzü Belediye Başkanı Sayın Mehmet Murat Çalık'ın sağlık durumu da tehlikesi, tehlikeli olmasına rağmen rejimin vurdum duymazlığı devam etmektedir. Umarız bir an önce hiç olmasa Murat Çalık evinde tedaviye kavuşturulur. Bugün köylülerimizin, çiftçilerimizin zeytinlikler için feryadına şahit olduk. Akbelen İkizköy'de daha meyveleri üstündeki zeytin ağaçlarını katlediyorlar. Köylüler feryat ediyor, engel olmak isteyince de jandarma tarafından yerlerde sürüklendiler. Köylümüzün, çiftçimizin gönlünü alarak, onlara hasat için zaman tanıyarak eğer bu işin yapılması zorunluysa yapmak mümkün değil mi? Vatandaşa neden zulmediyorsunuz? Siz işgal gücü müsünüz? Zorbalaşan iktidar artık canımıza da kastediyor, malımıza, mülkümüze de kastediyor. O da yetmiyor, artık siyasetin alanını daralttıkça daraltmaya, karşısında rakip bir parti bırakmamaya çalışıyor iktidar. En son C H P'ye uygulanan kumpaslarla işte ayın on beşinde C H P'nin kurultay davası vardı, ertelendi yirmi dört Ekim'e. Rejimin muhalefeti kendi içinde uğraştırma sisteminin parçası olarak ertelendi bu. Ta ki ana muhalefet partisi o zamana kadar kendi içinde yeni çatlaklar versin, yeni problemler üretsin. Halbuki muhalefetin varlığı iktidarın da sağlıklı işlemesinin bir garantisidir.
Muhalefet Partisi kendi iç problemlerinden çok Türkiye'nin sorunlarını takip etmeliydi. Aksayan hükümet işlerini takip ederek bunu düzeltecek çağrılar yapmalıydı. Ama iktidar muhalefetin elinden bu fırsatı, eleştirilme fırsatını almaya uğraşıyor. Dün yine bir C H P'li belediye saldırıldı. Zaten her sabah kalktığımızda hemen ya televizyonu açıyoruz ya da cep telefonlarımızın haberlerine bakıyoruz ki bugün kim tutuklandı, hangi belediyeye kayyum atandı, hangi belediyeye çöküldü. Bayrampaşa Belediye Başkanı dahil kırk sekiz kişi gözaltına alındı. Bugün adliyeye sevk edildiler. Belediyeleri muhalefetin elinden almak için artık hükümet yargıyı bir baskı aracı olarak kullanıyor. Hapishane tehdidini, tutuklanma tehdidini, gözaltına alınma tehdidini, iftiralarla haysiyetine, onuruna leke getirilmesi tehdidiyle belediye başkanları korkutulup partisine geçirilmeye çalışılıyor. İşte Aydın Belediye Başkanı topuklayan Leydi, Beykoz Belediye Başkan Vekili ve meclis üyeleri bunu gösterdi. Fakat yolsuzlukla suçladığı insanların, başkanların partisine gelmesinden AK Parti hiç gocunmuyor. Hatta A K P Genel Başkanı diyor ki, A K P'ye katılın temiz siyasetle buluşmaktır diyebiliyor. Şunu unutmayın. Her ülkede mutlaka iktidar vardır. Bir devlet varsa orada iktidar vardır. Önemli olan o ülkede adaletin, hukukun ve demokrasinin varlığının göstergesi muhalefetin olmasıdır. Serbest, adil seçimlere katılabilen, konuşma özgürlüğü olan muhalefetin varlığı demokrasinin, hukukun, ekonomik gelişmenin istikrarının garantisidir. M H P Genel Başkanı ise arkadaşım dediklerinin yolsuzluktan, şundan bundan tutuklanmasını engellemek için AK Parti'nin peşine takıldı, ona gaz vermeye devam ediyor. En son sosyal medyayı on beş dakikada kapatırım dedi. Sayın Bahçeli, sizin mevcut gücünüz demokrasi sayesinde var. Bu demokrasi sayesinde bu gücü elde ettiniz. Seçildiniz, Ve bu konuşma özgürlüğünün, kısıtlı da olsa konuşma özgürlüğünün varlığı sayesinde hükümete yandaş oldunuz ve buradan partililerinize menfaat temin ettiriyorsunuz. Sizin varlığınızın garantisi bu sosyal medya, bu demokratik ortam, konuşma özgürlüğü, inanç ve düşünce özgürlüğüdür. Aksi takdirde sizin gücünüzün hiçbir değeri yoktur. İsrail katliama devam ediyor. Biz dünyalılar da ona bakmaya devam ediyoruz. Artık İsrail'in ne yapacağı, kime saldıracağı, nerede duracağı, her gün kaç çocuğu öldüreceği tahmin edilemez durumda. Ve dünyanın hakim güçleri, Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, Rusya'sı, Çin'i bu katliama serbest kalıyor. Katliamı izliyorlar. Bunu izleyen bölgenin, Orta Doğu'nun en güçlü ülkesi olan Türkiye de buna dahil. Katar'a saldırdı. Katar'dan sonra Yemen'e saldırdı. Şimdi de tekrar döndü Gazze'de ayakta kalmış son binaları yıkmaya, o binaların içindeki insanları, çocukları öldürmeye devam ediyor. Öbür taraftan Mısır seyrediyor, bu taraftan Türkiye bunu seyrediyor. İnsanlığın vicdanı Sumud kafilesini oluşturdu. Sumud kafilesi İspanya'dan, İtalya'dan yola çıktı, Tunus'ta mola verdi. Türkiye'den beş milletvekili katılacaktı. Hükümet son anda bu beş milletvekilinin katılımını da engelledi. Ey A K P iktidarı! İsrail'den bu kadar mı korkuyorsun? Yeni bir Mavi Marmara fiyaskosunu mu yaşatacaksın bize? Mavi Marmara'da insanların katliam, katledilmesine ses çıkarmadınız ve bana mı sordunuz bile diyebildiniz. Şimdi İsrail'in katliamına dünyanın vicdanlı insanları ses çıkarmaya, oraya bir ekmek götürmeye çalışırken Türkiye arkasını dönmüş, bu konuyu görmezden geliyor. Türk dış politikası özellikle Gazze konusunda iflas etmiştir. Liberal Parti olarak ülkemiz, bölgemiz ve dünyada yaşanan gelişmelere karşı ülkemizin alaka ve menfaatleri doğrultusunda hareket etmeye, olayları ülkemiz açısından izlemeye, iktidar veya muhalefet fark etmeksizin yapılan haksızlıklara ve yanlışlara karşı dur demeye devam edeceğimizi bir kere daha ifade etmek istiyorum. Ümitsizliğe gerek yok. Özgürlük yakındır. Özgürlüğün temsilcisi Liberal Parti buradadır. Başaracağız.